Dün geceye bir dönelim. on yedi numaralı büyü dün gece V T R'mizi bir izleyelim. Sonrasında e, bu konuyu açalım. Aman dikkat, evde yalnız kalanlar e, <laughs> bu saat itibariyle bazı sıkıntılar yaşayabilirler. Televizyonlar...
Oo.
O, hocamdan çıktı, hocamdan.
Nereden çıktı hocam o ses? Ee, sevgili seyirciler, sesini biraz açın televizyonlarınızın, pencereleri de açın çünkü bu saat itibariyle birazcık gerilebilirsiniz.
Hocam ne oldu?
İzleyelim dün geceyi.
Hocam birini yiyecek gibisin.
yirminci dakikada skor iki sıfıra gelebilirdi.
Evet.
Yani Galatasaray iki sıfır önde olabilirdi. Ben bunu söylüyorum.
Gelemez kardeşim, gelemez.
Niye hocam? Niye?
Bugün Galatasaray bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kaç tane olursa olsun, kaç pozisyona girerse girsin, bugün Galatasaray zaten maçı kazanamazdı. Bundan sonra benim için orası Sar- Saraçoğlu, Kadıköy ya da Fenerbahçe stadı değil. Orası Perili Stat kardeşim. Perili gözlerimle gördüm. Orası Perili Stat kardeşim. Perili gözlerimle gördüm.
Perili stat.
Türkiye öyle bir ülke ki.
Hayda.
Türkiye öyle bir ülke ki bakın arkadaşlar. Burada hayali bir resim.
Ya ne oluyor
Yine mi ışıklar kapandı ya?
Bu Fenerbahçe kalesi.
ya?
Şu Volkan. Ellerini açmış. Topu karşılıyor. Şu Burak. Normalde Burak, Burak'ın vurduğu top bu şekilde gitti zannediyorsunuz, doğru mu? Avuta çıktı zannediyorsunuz. Karşı karşıya.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Evet.
Evinde Lig T V ya da T R T olanlar. Burak'ın kaçırdığı pozisyonu arka kameradan baksınlar. Bakın top şöyle. Top burada manasız bir şekilde adeta sekiyor.
Ne oluyor ya?
Havada sekiyor.
Hocam bana da öyle geldi.
Top
Nasıl
Havada sekiyor.
havada sekiyor.
Şimdi gözlerim genelde iyidir. Biraz yakın görmede sıkıntım vardır. Arka kameradan defalarca baktım. Acaba oraya ip mi gerilmiş? Ama ip gerilse top hız kaybeder. Kaybetmiyor. Sadece sekiyor. Normalde şu parabolik eğriyle gitmesi gerekirken üstteki Burak'ın vurduğu topta bu şekilde giderken tam şu noktada bir daha sekiyor top ve avuta gidiyor.
Bir saniye bir...
Ben de göreyim ama.
Burak top dışına gitti. Net bir fırsat Galatasaray adına. Burak Yılmaz. İşte pozisyon bu. Karşı karşıya Burak.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Normal değil abi bu.
Bu normal değil. Bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Yani şöyle giderken giderken top giderken bakın giderken böyle giderken şöyle oluyor.
Abdülkerim Durmaz gerçekleri örtmek için yapıyor bunları.
Yani bir şeye çarpıp zıplıyor. Kesinlikle bir cisime çarpıp top zıplıyor. Yani bunun kesinlikle çekimle, bakın bunun bir çekimle, bunun tamamıyla bir kamera, bir rüzgarla, bir türbülansla falan alakası yok.
Kesinlikle. Normal gol olması lazım.
O
Öncelikle sözü ben e, Doktor Ahmet Çakar'a veriyorum.
Doktor. Beyler, dün gece saat üç üç buçuk sırada evdeydim. Eşim ve çocuklarım, çocuğum uyumuşlardı. Yattım. Hiç bakın hayatım boyunca büyü, fal, nazar, hurafeler inanmadım.
Hurafeler. Bravo hocam.
Fakat dedim ki ne var bu işte? Hala topun arkada yan kamerada düzgünmüş gibi görünüyor. Arka kamerada top sekiyormuş gibi görünüyor. Bu bir artefakt ya da ne bileyim bir görüş hatası, arkadaki kameranın oynaması hepsi olabilir. İnternetimi açtım. İlk defa hayatımda uğur, uğursuzluk, şeytan, melek, peri bunları okurken karşıma altı yüz altmış altı sayısı çıktı.
Ne çıktı?
altı yüz altmış altı.
altı yüz altmış altı mı?
altı yüz altmış altı bazı inanışlarda, bazı kutsal kitaplarda Deccalı, yani şeytanın yancısı ya da şeytanın yardımcısı.
Antichrist.
Sinan'a bak nasıl aldı.
Deccal.
Hatta sonra daha derin araştırmalarda altı Haziran iki bin altıda dünyanın birçok ülkesinde doğum yapacak çocukların, kadınların çocuklarını ya öncesi ya sonrası doğurtmak için sezeryan girişimlerinde bulunduklarını öğrendim. Amerika'da yüz binlerce kadın çocuğunu altı altı iki bin altı yani altı Haziran iki bin altıda doğurmak istememiş. Ulan dedim sapıtıyor muyum? Gece saat oldu dört buçuk. Aşağı indim, mutfaktan bir kahve aldım. İki şekerli. Altı dedim. Altı yine kutsal kitapta, inanışta, bizim kitabımızda değil. Uğursuzluk, eksiklik, kusur anlamına geliyor. Altı. altı yüz altmış altı ise tuhaf böyle simgeler çıktı. Altılar birbirine böyle bağlanmış, şeytanı temsil eden falan.
Bulun onu arkadaşlar.
Bu altı yüz altmış altı. Ulan dedim ki bir altı numara. Hemen futbol sitelerini açtım. Karşıma Galatasaray çıktı. Galatasaray'ın altı numaralı oyuncusuna baktım. Karşıma Cemali çıktı.
Değil mi?
Cemali.
Cemali evet.
Cezmali ki ne?
Cemali, Cemali.
Cemali doğru.
Cemali, Cemali doğru Cemali evet.
Cemali.
Hemen indim Beşiktaş'a. Karşıma Sivok çıktı. Ulan tamam. Trabzon'a geldim. Medyani çıktı.
Altı numaralar.
Altı numaraları söylüyorum.
Medyani.
Bursa'ya geldim. Şamil diye bir oyuncu çıktı.
Ta Kamil Cinas. Evet.
Diğer takımlara baktım. Fenerbahçe'ye baktım. Aslında önce Fenerbahçe'ye bakacaktım. Bulamadım. Ulan altıya baktım. Yanı boş. Refresh. F beşe bastım. Sayfa yenilesin acaba. Tuhaf. altı numaranın karşılığında Fenerbahçe'de hiçbir oyuncu yok.
Oo.
altmış altı yazdım. Saat oldu beş, beş buçuk, sabah ezanı okunuyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kahve daha içtim. Fenerbahçe'de altmış altı yok. Bir araştırsınlar, belki ben yanılıyorum. Bütün takımlarda Sivas hariç altı numaralı oyuncular varken az önce sizlere söylediğim isimleri de Fenerbahçe'de altı numaralı oyuncu yok.
altmış altı var.
altı. Tek basamaklı.
altmış altı yok.
Hepsi var. altmış altı yok. Tuhaftır. altmış altı nolu oyuncu Fenerbahçe yazdım. Yıllar önce veya daha önceki yıllarda karşıma Mehmet Topuz çıktı.
Topuz, evet altmış altı.
Peki bu sene baktım Mehmet Topuz otuz sekiz çıktı.
Kayseri.
Fenerbahçe bir şekilde altı ve altmış altıdan kaçmış. Birden maçı inceliyorum dedim. altıncı dakikada bir şey olmuş mu? Olmamış.
altmış altı.
Ama altmış altıncı dakikada altmış beşten altmış altıya geçerken Emre'nin vurduğu top direkten dönmüş. Ve yine altmış altıncı dakikada Emenike oyundan çıkmış. Ulan dedim, bu altıda bir tuhaflık var.
Sabah bunları mı, sabah bunları mı düşünüyorsun?
Birden aklıma, sabah oldu beş buçuk altı.
Uyumuş muydun?
Hayır, ayaktayım, zangoç
Yok.
Hani ya olur ya hani açıktır arkan falan onun için dedim.
gibiyim. Yok yok, hayır, benim söylediklerim yanlışsa lütfen.
Ha yorgan falan açıktır falan.
Sevgili, sevgili gençler,
Bir dakika.
<laughs>
sevgili orta yaşlılar, sevgili, sevgili benden büyük abilerim, ablalarım.
Sinan bir saniye Sinan. Hayır.
Allah rızası için. Türkiye Süper Ligi'nin bütün takım kadroları elinizde, internetten bir tık kadar yakınsınız.
Hocam inanıyoruz sana.
Gariptir.
Devam et, heyecanlandık mı?
Fenerbahçe ve Sivas'ın altı numaralı oyuncuları yok. Fenerbahçe'nin altmış altı numaralı oyuncusu da yok.
Allah Allah.
altı, altı, altı. Bir de altı yüz altmış altı şeytan yazın. Karşınıza dünya kadar literatür çıkıyor.
sıfır altı sıfır altı iki bin altı yazın. Karşınıza muhtemelen Omen filmi çıkacak. İşte bu. Evet. Şeytanın simgesi altı altı altı. Şimdi şu anda televizyonları izleyen Ahmet Çakar sapıttı demeyin. Ben çok kendimde bir adamım ve hayatım boyunca büyü, fal, taş, nazar, bilmem ne falan inanmadım.
Nereden buldu bunları ya?
Hemen kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e şöyle bakayım dedim onunla ilgili ilahiyatçılara. Dinimizde aslında ha, altı yüz altmış altının olumlu bir tarafı da var.
Maide suresi doksanıncı ayet.
Biz burada da sanki hani dünyada tek hakim, tek yaratan Allah'ımızdır, yüce Allah'ımızdır babından bir şey var. Demek ki bizim dinimizde sayılarla ilgili bir olumsuzluk, uğursuzluk falan yok, olumluluk yok. Fakat muhtemelen o ki Hristiyan aleminde altı yüz altmış altı şeytanı temsil ediyor, Deccal'ı. Ve kimse altı Haziran iki bin altıda çocuğunu doğurmamış Amerika'da. Bunun için özellikle ötelemişler veya öne almışlar.
Allah Allah.
Fenerbahçe-Galatasaray maçı. Hani şu topun sektiğini iddia ettikleri, birisi el mi geldi? Büyü mü var? Yoksa kamera hatası mı? Yoksa Sinan'ın deyişiyle ip mi gerdiler? Çamaşır ipi mi? Oradaki örümcek kameranın ipi mi bilmiyorum ne olduğunu. Ama dün akşam altmış altıncı dakikada altmış beşten altmış altıya geçerken o ana kadar Süper Lig'de Rusya ve Türkiye'de altmış altı gole sahip Emenike altmış altıncı dakikada oyundan çıkıyor.
Ne? Bir dakika, altmış altı gole sahip.
Oyunda bir gevşeme oluyor.
altmış altı gole sahip.
Emenike'nin kaç golü var dedim. Bir, bir literatür altmış altı, Spartak Moskova Fenerbahçe dahil bir literatür altmış yedi diyor.
altmış altı.
Burada iddialı değilim.
altmış altı hocam. Spartak Moskova ile Fenerbahçe'de attığı gol sayısı ligde altmış altı.
Sonra sonra birden aklıma Ümit Özat geldi. O büyük kafası, sakalları ve attığı son gol.
Ertem.
Sol ayağının üstüyle altı sıfırlık Fenerbahçe-Galatasaray maçı. Ulan dedim altı Kasım. altı Kasım çıktı karşıma.
altı Kasım.
altı sıfır
altı sıfır çıktı. Ve o ligin kaçıncı haftasıydı biliyor musunuz?
altıncı haftası.
altıncı haftasıydı. Fenerbahçe ile altı, altmış altı ya da altı yüz altmış altı gibi rakamların tuhaf bir bağlantısı var. Ve bu bağlantıyı da Fenerbahçe'de söz sahibi olan veya olanlar bir şekilde çözmüşler. Hatta acaba Fenerbahçe ile yakın ilişkisi olan Mecnun Başkan, Sivas Başkanı'na da iletmişler. Çünkü Sivas'ta da altı numara yok.
altı numaralı oyuncu yok diyorsun öyle mi?
Bugün
Allah Allah.
Galatasaray Fenerbahçe basketbol maçında bir altı eksik lafı çıktı. Bugün Obradovic'in, Fenerbahçe teknik direktörünün, koçunun doğum günüymüş. Hayatında bugüne kadar oynadığı altı tane doğum günü maçını kazanmış Obradovic. Ama bugün kaybetti. Bunlar bilgi olarak geliyor. Emin değilim. Bu söylediklerim için çek, çek etmedim. altı, altmış altı, altı yüz altmış altı. Hristiyanlık dinine göre Deccal'ın işareti, şeytanın işareti. Şimdi bana sevgili Ertem önemli bir bilgi verdi. Abdi İpekçi'de bugün Wi-Fi şifresinde altı tane altı var.
Evet. Wi-Fi şifresinde bugün Abdi İpekçi Spor Salonu'nda Wi-Fi şifresinde altı tane altı varmış bugün.
Şimdi bakın. Çok garip. altmış altıncı dakikada Emenike çıkıyor. O ana kadar Spartak Moskova Fenerbahçe'de altmış altı gol sahibi. altmış altıncı dakikada Emre'nin topu direkten dönüyor ve Fenerbahçe yine kazanıyor. Beni sakın sapıttı, kafayı yedi diye uğraşmayın.
Allah korusun ya estağfurullah. Hocam.
Bu konuda kitaplar yazılmış.
Ya şuradan su akıyor biliyor musun tavandan?
Bakın, bakın.
Tavanda delik var.
Ve hayat, bakın söyleyeyim. Hayatımda ne böyle hani urafe, murafe, büyü, astroloji hiç inanmam.
Hurafelere inanmazsın hocam.
Bildiğim tek şey vardır. Aslan burcuyum. Hani Aslan burcunun karakteristik özelliği bunun bir tıbbi açıklaması olabilir. Çünkü ana rahminde yoğun bir kış, ilkbahar ve yazın ilk dönemini geçirmiş bir çocuğun karakteriyle, hani bence burçların ana rahminde geçirilen yılların ee, hayır hurafe, bakın beni
Ama hocam o bile hurafedir çoğu ya. Yok yıldızlar mıldızlar.
Rasim'i kesmeyelim.
tanırsınız, beni tanırsınız. Ben hayatım boyunca hurafe yapmam,
Abi müzik beni korkutuyor kardeşim ya.
Cine inandın hocam.
yapmam. Ama bakın altı yüz altmış altı ile ilgili dünyada, Deccal'la ilgili dünyada, dünyalar kadar kitaplar yazılmış, dünyalar kadar film yapılmış.
Hocam Ertem. Evet. Abdülkerim'e baktım Sinan diyor. Abdülkerim de sardı. İnandın mı yani konuya?
Filmlerin birinci versiyonu, ikinci ve üçüncü versiyonu.
Ya.
Eğer yanlış hatırlamıyorsam filmin adı Omen ya da Deccal. Ve baktım bu, bunu, bunu yanlış yapamazlar. O New York Times'lar, Washington Post'lar filan. Anneler, hamile kadınlar altısı civarına gelen doğumlarını kimse altı Haziran iki bin altıda yaptırmamış.
Ya hocam. Hocam insanlar korkuyor ya. Hocam insanlar korkuyor yapma.
Rosemary's Baby hocam.
Ertem bu müzik ne kardeşim? Ay
Devam edelim.
Haklı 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 haklı.
insanlar korkuyor, insanlar evlerinde televizyon seyrediyor. Çoluk çocuk insanlar korkuyor yapma. Ben burada ürktüm. Bir de buradan tavana bakıyorum, tavandan da su akıyor. Acaba hoca bir şey mi yaptı? Tavanda da delik var ha. Hocam tavanda mı deldin?
Ve gariptir.
Allah Allah.
Bunu her seyirci aslında bu bir kriter değil. Bugün Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi Kadıköy'de o perili statta yenemediğinin on altıncı yıl dönümü.
Ah hocam be. Bir şey söyleyeyim sana. Hoca iyi insandı biliyor musun? Ertem.
on altı.
on altıncı yıl dönümü.
Hoca iyi insandı biliyor musun?
Soru bir.
<laughs> Allah rahmet eylesin diyorsun.
Beyler sakın bana sapıttı. Hurafe cinlere döndü demeyin, benim kadar realist adam
Yok ya ben.
Hocam.
dünyada bulamazsınız.
Hocam iyi insan.
Ama
Hocam sen iyi insandın, ne oldu ya?
Sinan,
Yazık vallahi ya hocam. Hocayı kaybettik ya.
bu sabahtan itibaren benim hayatımda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ben Hocamı, hocayı kaybettik biliyor musun Erto?
Sonra seni inceledim.
Bir şey söyleyeyim sana. Hocam hakikaten bir şey söyleyeceğim sana. Ben etkilendim. Bu müzik zaten bu Kızılderili korku müziği. Hocayı da kaybettik abi. Bir hocamız vardı. otuz senelik arkadaşım gitti ya.
Şimdi, şimdi bakın.
Sinan ben vallahi dikkatle dinliyorum ya.
Ya sana da inanamıyorum. Seni de kaybettik ya. Sen de kulağın dikmişsin. Ne diyorsun be abi ya?
Peki soru bir.
Ne anlatıyor ya?
Bugün akşamüstü
Abi
Yapma ya. Yapma ya.
müsaade edin. Müsaade edin.
çok güzel
Birazdan anlatacağım ben topun niye sektiğini ya.
Stopta değilim ben. Anlamadım. Soru bir.
Anladım ben hocam altı yüz altmış altıları.
Niye? Soru bir. Niye Fenerbahçe'de altmış altı numaralı forma olmayabilir? Çünkü çok abes.
bin dokuz yüz altmış altıda kim şampiyon oldu?
bin dokuz yüz altmış altı yılında Göztepe,
İngiltere.
Beşiktaş.
İngiltere.
Beşiktaş.
Göztepe Fuar Kupası'nı aldı.
Beşiktaş.
Galatasaray Türkiye Kupası'nı aldı.
Beşiktaş. Ve ligde on altı takım vardı.
Beşiktaş şampiyon oldu.
Ligde on altı takım vardı.
bin dokuz yüz altmış altı yılında dünya futbol tarihinin,
Buradan nereye bağlayacaksın?
müthiş olay oldu.
bakın bin dokuz yüz altmış altı
İngiltere.
Bak çok önemli.
yılında dünya futbol tarihinin en yüksek maçında, Dünya Kupası finalinde dünyanın gelmiş, belki de gelecek, belki de geçmiş en büyük hatası yapıldı.
Buradan nereye bağlayacaksın?
Gol mü değil mi değil mi hocam?
Yine altmış altı.
İngiltere altmış altı.
Hakem, Rus hakem Tevfik Bayramov ya da Tevfik İbrahimov bilmiyorum.
Azeri, Azeri hakem.
Azeri hakem ama o zaman Sovyetlerdi.
Sovyet hakem.
Olmayan golü, çizgiye vuran golü gol verdi.
Tevfik İbrahimov.
Ve İngiltere dünya şampiyonu oldu. Baktım bin dokuz yüz altmış altıda Fenerbahçe ile ilgili bir şeyler var mı? bin dokuz yüz altmış altıda herkes kupa almış. Fenerbahçe hiçbir şey almamış. Göztepe Fuar Kupası.
Çok iyi.
Beşiktaş
Güzel hocam. Allah rahmet eylesin.
Türkiye Ligi, Galatasaray Türkiye Kupası.
Gitti mi diyorsun?
Yazık ya. Hoca da gitti ya.
Ve bugün uzat bunu tekrar ettiğim için kusura bakmayın Sinan, konsantrasyonum bozuldu.
Hoca da gitti ya.
Aslında anlatacağım çok şey vardı.
Hoca da gitti ya. Ay be.
Obradoviç doğum gününde, ömrü hayatında altı doğum günü maçında kazanmış.
Tevfik Behramov.
Hocam ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bugün kazanmadı. Galatasaray nasıl olduysa bilmiyorum. altı eksik veya altı oyuncu. Ben onun tam açılımını bilmiyorum. Bir altıdır gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Ve Wi-Fi şifresinde altı tane altı var diyor. Beyler altı ile Fener, sonunu söylüyorum.
Yalnız bırakmayın hocayı.
altmış altı puanı ilk kazanan takım belki de şampiyon olacak. Şu anda takımların puanlarını söyle bana.
elli bir elli bir elli.
Eh, altmış altıya ulaşacaklar mutlaka. Biri en azından ulaşacak. altmış altıncı puan
Yalnız bırak.
İlk bulan, ilk bulan mı?
çok kritik.
İlk bulan mı?
İlk bulan belki kaybedecek, belki kazanacak. Orada bir fikir yapamam. Fikir söyleyemem.
Hocam insanlar şimdi ayın altısında çocuk doğurmaya korkacak ya.
Hayır hayır o değil. altı altı altı. iki bin altı geride kaldı o.
Hocayı yalnız bırakmayın Ertem.
Beyler ben fazla konuşmayacağım.
Ertem daha ne konuşacaksın hocam ya?
Sinan içine ettin konsantrasyonumun.
Öldürdün bitirdin bizi ya. Hocam ne konsantrasyonu bitirdin bizi çocuklar.
O görüntüyü bir ekrana getirelim.
Ya Erto.
O üç tane altı görüntüsünü bir ekrana getirelim.
Erto mesajlar geliyor. İnsanlar korkuyor.
Bir korksunlar, bir şey olmaz.
Televizyonlarını kapatmışlar.
Ben onu söyledim, uyardım zaten.
Öyle deme, öyle
Şu
Çocukları
deme.
görüntü
Bak tavandan da tavandan su akıyor.
yatırsınlar.
Tavandan su akıyor. Yukarıdan su akıyor. Hoca ne yaptın? Bir şey mi yaptın? Abicim bu dokuz dokuz bir kere bu.
altı yüz altmış altı.
Kim diyor bunu altı altmış? dokuz dokuz bu.
Bu altı yüz altmış altı logosu.
dokuz, dokuz yüz doksan dokuz bu.
Bu uğursuz şeytanın şeytanın istemediği rakammış.
dokuz yüz doksan dokuz. Bu, bu akşam ben hocayı eve getireceğim. Bir şey söyleyeyim sana. Bu akşam hocayı ben eve bırakacağım.
Hiç kimseye bırakmam hocayı. Arkadaşımı kimseye bırakmam. Hocaya bir haller oldu.
Yok be bir şey yok, sağlığı yerinde ya adamın, bırak Allah aşkına ya.
İnanın. Yok abi yok. Sana öyle geliyor ya. Sana öyle geliyor be abiciğim, bırak.
Yok be abi ya. Hoca var ya hiç olmadığı kadar sıhhatli maşallah ya.
Ben ya ne alakası var? Galatasaray stadında bir tane top sekti. Şeyine Telekom'da neyse ne o Saraçoğlu'nda bir top sekti. Abi kafada gitti.
Si- Sinan, Sinan sadece bu top sekmesi değil.
Bir top sekti. Toptan nerelere girdi ya?
on altı yıllık Galatasaray'ın makus tarihi analizinde söylüyorum. Ey futbol ülkeleri, çok basit. Ben bir maçkolik sitesini biliyorum sevgili dostlar. Avrupa'daki bütün Süper Ligleri inceleyin. Almanya, İtalya, Fransa, İngiltere'de. Bana takımların isimlerini verin. altı numaralı oyuncusu olmayan. Ben Türkiye'den iki tane veriyorum. Fenerbahçe, Sivas. Liverpool'a bakın, Torino'ya bakın, Lyon'a bakın, Werder Bremen'e bakın, Dinamo Moskova'ya bakın, Ajax'a bakın, Basel'e bakın, İsveç'te Helsingborg'a bakın. Bakalım altı numaralı oyuncusu olmayan bir başka takım çıkacak mı? Belki de çıkacak, bilmiyorum. Ben sadece Türkiye'den biliyorum.
Evet.
Hayret ya.
İkinci soru. Mehmet Yozgat. Pardon, Mehmet Topuz altmış altı formayı giyerken niye otuz sekize döndü?
Topuz.
altmış altı Yozgat, doğum yeri, otuz sekiz Kayseri, parladığı yer.
otuz sekiz Kay otuz sekiz Kayseri, Kayseri'de evet evet.
Ben sapıtmadım. Buyur Sinancığım.
Ben ne dediğim hocam, ben ürktüm, korktum yani. İnsanlar insanlar buraya mesaj atıyor. İnsanlar korkuyor diyor. Ben de hoca çok güzel anlatıyor.
Abi ne var Sinan korkacak bunda ya?
Şahane. Tamam. Çok güzel bilimsel konuşuyor. Çok güzel anlatıyor. Tamam doğru.
Ve Fenerbahçe
Bilimsel değil, bilim dışı.
Bunun Fenerbahçe'nin stadıyla ne alakası var?
yönetiminde bin dokuz yüz altmış altı yılında doğmuş bir adam var.
Bunun Fener...
Fenerbahçe Yönetim Kurulu'nda bin dokuz yüz altmış altıda bilgi geldi, çek etmedim.
Ömer Temelli. Ömer Temelli mi?
bin dokuz yüz altmış altı yılında Fenerbahçe yönetiminde doğmuş adamın ismi Şekip.
Mosturoğlu. Onun ne alakası var hocam şimdi?
Ben alaka var demiyorum.
Hani dünkü Burak'ın pozisyonundan nereye geldik yani?
Ben Burak'ın pozisyonuna alakam yok benim.
O değil mi? Ha bu ne bu yani senin anlattığın?
Ben dün akşam, ulan on altı yıl var. Bir Burak'ın, tamam orada belki bir artefakt var.
altmış altıncı dakikaya takıldın sen hocam.
altmış altıncı dakikada Emenike'nin çıkartılması.
Emenike'nin
Emenike'nin altmış altı golü. Bir rivayet altmış yedi deniyor.
Emre'nin altmış altıncı dakikada direkten dönen topu.
altmış beşe altmış altıncı dakikaya bağlayan da Emre'nin direkten dönüp Kayıt'ın kaçırdığı. altı. altmış altı altı yüz altmış altı.
altı Kasım, altı Kasım altı sıfır.
Sapıtıyor muyum? Ulan altı yüz altmış altı ile dünyada bir dünya, yüzlerce, yüz binlerce literatür var.
Tabii.
Şeytan, Deccal.
Barcelona Xavi de altı giyiyor.
altı Kasım altı sıfır.
altı Kasım, altı sıfır altıncı hafta.
Evet.
Hayır yalansa bunlar, bakın abi internet
Doğru hocam, doğru
Doğru.
elinizin altında.
ya. Doğru hocam, doğru, çok güzel.
Doğru. Ben de Sinan onun için çok
Arkadaşlarıma da söyle. Mutfakta
Ya
ilginç,
Onurlara söyle.
tamam çok güzel de yani bizim konumuzla hani alakası ne olduğunu anlayamadım ben.
ilginç buluyorum.
Onun için tuhaf tuhaf geldi yani.
Ya ama hocam o statta bir şey var diyor.
Baktım müzik, Kızılderili müziği, korku müziği falan filan. Bir de burada tavandan, hadi bir de buradan ta, hani eskiden mesela ruh çağırırlardı biliyorsun odadan.
Onu Ertem'e söyleyeceksin abi müziği ben.
Bir de buradan baktım bir anda tavandan da su geliyor. Ne oluyor dedim. Kendimi şaşırdım arkadaş, ben ne diyeyim. Ben şuna özet yaptım ne bileyim hoca.
Bir soru. Lütfen Fenerbahçeli basketbol takımında bugün sakat olup oynamayan oyuncunun ismini ve numarasını söyleyin. Araştırın. Şimdi bilgiler geldiği için söylüyorum.
Söyle hocam.
Bilmiyorum. Bilgi geldiği için mi?
Baksana Oğulcan Demet
Fenerbahçe'de sakat olup
Fenerbahçe basketbol takımında
baba korktuk diyor gurbette diyor ya.
Hakikaten korkutuyor hocam ya.
bugün sakatlığı nedeniyle oynamayan Fenerbahçeli basketbolcunun adı,
Bak.
Sor, hocam.
soyadı ve numarasını istiyorum.
Hocam insanları korkutuyorsun. Oğlum bile baba korktuk gurbette diyor ya. Böyle bir şey var mı ya Oğulcan bile çocuk ya.
Kolayı var.
Korkuttuk.
Korkma
Korkuyorsanız,
Kapat oğlum
yavrucuğum, oğlan, oğul.
korkuyorsanız Sinancığım ben Oğulcan'a
televizyonu.
Oğulcan korkma yavrucuğum.
da sana da yarın uçuk kremi yollarım, dudaklarınızın alt tarafına sürersiniz.
Ben bu akşam karar verdim, seni bırakmayacağım, eve getireceğim, kendim seni yatıracağım, üstünü de örteceğim.
Hayda.
Üstünü de örteceğim, hiçbir yer açık kalmasın hocam.
<laughs>
Ya hocam.
Battaniye, yorgan.
Beşiktaşlara soruyorum.
Hocam sabah
Sizi finale taşıyan, final gibi büyük başarıya taşıyan Liverpool'un penaltısını kaçıran oyuncunun ismi ve numarasını istiyorum.
altı numaralı oyuncu kaçırdı son.
Adı ne? Lovren.
Lovren evet altı numara.
Fenerbahçe'de bugün sakat olup oynamayan basketbolcunun ismini, soyadını ve numarasını istiyorum.
Hocam bugün tribünde bir Zoric vardı. Bizim uzun Zoric.
Numarası kaç numarası?
Numarasını şimdi hatırlayamıyorum ama Zoric vardı bizde oynamayan.
şunu bir söyleyelim mi? altı yüz altmış altının bizim dinimizde hiçbir ilgisi yoktur.
O söyledim onu zaten.
İslam
Onu ben söyledim.
Peki
diniyle ilgisi yoktur.
İslam dinimiz,
Yok.
hocam,
bizim kitabımız, numaralarla ilgili,
İslam diniyle ilgisi yoktur. Bir de bu ben bir ayet
peki sana çok enteresan
sayılarla ilgili her şeyi reddediyorum.
ayet rica etmiştim. Bir ekrana getirebilir misiniz?
kumar bilir misin? Bir dakika. Rulet bilir misin hocam?
Yani o sevmem oynamayı.
Rulette birden, rulette
Şu an dünya gündeminde birinci sıradasınız.
İnanılmaz ya.
Dünya gündeminde.
bakın, rulette birden otuz altıya kadar rakamları toplarsan altı yüz altmış altı yapar. altı yüz altmış altı çok önemli bir rakam hocam.
altı yüz altmış zaten kumar adı üzerinde.
Rulet, bildiğin rulette birden otuz altıya kadar toplayın altı yüz altmış altı yapar.
Rulet öyle mi? Sıfıra gidelim. Sıfır. Şimdi baştan başlayalım. Rulet bir kumardır. Kumar insanlık için çok kötü bir alışkanlıktır.
Kumardı. Evet.
İnsanların ocağı biter.
Evet, oynamasınlar.
yüzde doksan beşinin ocağı biter. Efendime söyleyeyim. Şeytan demek ki toplam altı yüz altmış altı olan bir rulet icat etmiş. Sonuç olarak bir insan icat etmiş ama insanlığın hayrına olan bir şey değil rulet.
Doğru.
Evet.
Şunu söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'imiz, yüce kitabımız.
Bir ayet-i kerimeyi ekrana getirelim.
Bir de şey var.
Maide suresi doksanıncı ayeti bir ekrana getirelim. Maide suresi doksanıncı ayet. Ey ameli olanlar, ancak şarap, kumar, putlar ve okları ve fal okları, fal okları dediği büyü biliyorsunuz.
Fal fal. Fal fal.
Fal okları şeytanın işlerinden pis, pis şeylerdir. Artık bunlardan kaçının. Umulur ki böylece siz felaha erersiniz.
Evet.
Maide suresi doksanıncı ayet e, büyüyü, fal işlerini e, tamamen yasaklıyor.
İşte Ertem rulete, işte rulete ondan dolayı rulete, rulete
Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim sevgili seyirciler.
Aa!
şeytanın oyunu derler hocam. Şey.
Fenerbahçe basketbol takımında altı numaralı oyuncu da yokmuş.
Rulete biliyor musun?
Yok.
Yok mu?
Bu da bilgi.
Mesela Barcelona'da hocam, hocam
Araştırın. İçerisi araştırsın. İçerisi araştırsın. Ben bu kadar
Hocam
Barcelona'da
araştırdım. on
şeyden olabilir.
mesela,
saatte anam ağladı.
Şey, hocam şeyden olabilir.
hocam Barcelona'da mesela Xavi var.
Hocam.
Doğru yokmuş.
Hocam bak şey
Xavi.
Barcelona'da Xavi var.
şey.
Biliyorsun Xavi.
Bir dakika Er, Ertemcim, Ertemcim.
Liverpool'da, Bayern Münih'te, Milan'da.
Altı numarayı Mirsat Türkçen giyerdi. Belki de baskette hani çok ünlü oyuncular ayrılınca forması emekliye ayrılıyor ya.
Yok öyle değilmiş. altı numarayı bu sezon alma, vermemiş.
Bu sezon değil işte altı numara hiç kullanılmıyor ya. Mirsat bıraktığı için belki olabilir hocam. Büyük basketçiler bırakınca numarası asılıyor, o numarayı kimse giymiyor.
Altı numara sevimsiz bir rakam ya.
Peki futbolda kim bıraktı?
Ondan dolayı ya.
Olabilir. Futbolda değil, futbolda değil.
Futbolda niye altı numara yok?
Futbolda değil.
Dünyada neredeyse tüm takımların altı numarası varken, ha şu dedim, bir Fenerbahçe arkadaşıma sordum.
Var var.
Abi dedi hani altı sıfırdan sonra altıyı, ama altı sıfır Fenerbahçe'nin zaferi.
Hocam altı numara sevimsiz bir rakamdır.
Niye sevimsiz ya?
Sevmez futbolculuklara gibi giymezler altıyı ya.
Arif altı geldi.
Çok giyilmez altı numara.
Bir dönem
Ulan seksen dokuz giyiyorlardı, altıyı niye giymesinler?
Hocam altı, altı çok sevimli cazip gelmez altı bak mesela.
<laughs>
Altı var.
beş, bakın beş, bilmem
Altı
Evet.
ne yani
şey geldi.
Yani
on, on,
on,
Türkiye'de futbol altıyı sevmez, Liverpool
dokuz.
altı sen.
seviyor. Efendim Barcelona seviyor.
altı şerefsiz bir rakamdır. Hocam altı şerefsiz bir rakam ama altı.
Oo altı diyor.
<laughs> Yapma Sinan ya.
altı. Ama
Arif
bir dönem
bir şey söyleyeyim.
Erdem altı geldi.
Güzel bir, hoca güzel bir konu açtı.
bir dönem bir dönem Fenerbahçe'de Yobo altı numarayı giydi. Onun da altını
Evet. Yobo giyiyordu.
Bir şey söyleyeyim.
çizerek belirtelim. üç giyiyordu, sonra altı oldu.
Hoca güzel bir konu açtı.
Bir Thomas giyiyordu biliyorsun, Stefan Thomas giyiyordu.
Güzel bir konu, enteresan bir konu.
Tolunay Kafkas giyiyordu.
Enteresan bir konu açtı. Evet. Ee, hocayı bu konuda ben destekliyorum. Yani neden destekliyorum? Güzel anlatıyor. <laughs> Bu da güzel geğiriyor yanımda.
Şimdi bak böyle manasız şeyleri
Yanımdaki de, yanımdaki
Ne yapayım abi,
konuşuyorum Sinan.
de, yanımdaki güzel değil.
uykum geldi ya.
Hoca güzel anlatıyor.
Ey, geğirmedi, uykum geldi.
Yani diyorum ya sana, ben sana bir şey söyleyeyim. Yani hocam.
Hocanın poposu mu açık kaldı?
Tövbe tövbe ya.
<laughs> Ayıp Rasim ya.
Tövbe tövbe ya.
Öyle diyor ya.
Tövbe tövbe ya.
Hocam sana hakaret ediyorlar ya.
Hayır ya, o Sinan Engin diyor ben hocanın altına dikkat edin hep.
Tövbe tövbe ya. Mesela hocam, penaltı kaçıran Lovren'in
Dikkatle.
Lovre ne oldu?
kariyeri boyunca altı golü varmış biliyor musun? altı penaltı.
Ben o kadar çalışmadım tabii. Şimdi burada üretirsek üretiriz de.
altı numaralının kariyeri boyunca altı golü varmış.
Bakın. Bakın şunu söylüyorum.
altı çok enteresan ya.
Bakın hayatım boyunca bu tür işlerle uğraşmadım.
Helal.
Bilmem. Ancak dün akşam gece yarısı üç buçukta sabah sekize dokuza kadar
Doğru diyorsun hocam.
Dün sana ne oldu hocam ya?
çalışarak öğrendim.
Dün sana ne oldu hocam? Ben bunu anlamadım. Dün niye sen saat üçte eve gittik dün buradan. üçten sabah altıya kadar bu işlerle mi uğraştın ya?
Hakikaten ya. Hakikaten ya.
Şimdi, şimdi,
Kafayı buna mı taktın?
O gün altı parmak mesela altı numarayı giyerdi.
şimdi, şimdi Ertem'den bir
O gün altı parmak.
Soyadı da, soyadı da altı
Soyadı
bilgi geldi.
parmak.
altı.
Şimdi Ertem'den
Altı.
Altı parmak.
Fenerbahçe altı numarayı sadece iki kez kullandı. iki bin altı ve iki bin on yıllarında ikisinde de şampiyonluk dramatik, dramatik sonla kaçtı.
Allah Allah. Allah Allah.
Biri Denizli'de, biri İstanbul'da Trabzon maçı.
Altı güzel rakam ya, değil mi?
Bir de on üç uğursuz verdiniz demek ki.
Balıkesir son sırada, kuruluşu altı altı altmış altı.
Hocam Fenerbahçe'nin altı ile ilgili iki güzel şey var.
Ne oluyor?
Bir, Galatasaray'ın altı sıfırlık, Galatasaray karşısındaki altı sıfırlık yenilgisi.
altı Kasım'da.
Öbürü de yüz üç golle şampiyon olduğu seksen dokuz senesinde merak edilen yüzüncü golü altı numaralı
Alt, Turan Sofuoğlu.
Peki enteresan bir
Turan Sofuoğlu atmıştı.
altı numara geldi.
şey söyleyeyim mi?
Turan, evet.
Turan Hoca, Turan abi atmıştı.
Enteresan bir şey söyleyeyim mi?
Turan altı numaraydı.
Bize de ondan bulaştı cinslik belki de. Beyaz T V'de otuz altıncı kanalda.
Beyaz T V Digiturk'te otuz altı abi.
Oydu.
altı var bizde de.
Doğru, bizde de var abi.
Yok. Bizde de bir altı var. Bizde de bir tuhaflık bulaştı.
<laughs> Ya sence biz
Yani ama bize tabii bulaşmadı tuhaflık.
Bir de bir tekerlek vardı.
sence biz normal miyiz? Biz zaten tuhafız
Ne?
Bir de tekerlek vardı.
ya.
altı kere altı otuz altı, dedemin sakalı yolda kaldı.
otuz altı. Babanın bıyığı yolda kaldı.
Abi dedemin sakalı yolda
Yıllarca yıllarca var
Ya ne
kaldı.
ya.
alaka? Bir dakika.
Ne bileyim aklıma o geldi bu kadar.
Şu müziğin altına altı kere altı otuz altı dedemin bıyığı yolda, sakalı yolda kaldı.
Yalnız var ya yıllarca on
Ya yıl
Ya Rasim ya.
üç.
<laughs> bu kadar
Rasim.
Hocam
İnanamıyorum sana.
komedi.
mesela Baresi altı giyerdi.
Rasim.
altı adamdı.
Büyük kariyerli oyuncu altı. Baresi adam mıdır?
Adamdır.
Ertem.
Bülent Korkmaz altı giyer ne zaman?
Tanıyor musun?
bin dokuz yüz seksen sekiz seksen dokuz maçı Monaco.
Yalnız biz yıllarca on üçün günahını almışız, on üç rakamının ya.
on üçün bizde zaten hiçbir ilgisi yok.
Hayır yani on üç hep millet on üçe
on üç rakamı on üç
Ya bunların
uğursuzlar ya.
rakamı
hepsi fake'tir,
Bütün
Hristiyan, on üç
fake.
bütün adilik altıdaymış ya.
rakamı başka bir başka
Ya
Evet.
inançlarda on üç rakamı
bunların hepsi fake'tir, fake.
Ve ilk bilgi ilk bilgi İngiltere'den geldi.
hürafedir. Bizde ilgisi yok. on üç numara.
Premier Lig'de altı numarası olmayan yegane takım West Ham. Bu gelen bilgi. Çek etmedim.
Oo.
West Ham.
West Ham'ın başına gelmeyen de kalmaz hocam. Son dakika golleriyle yenilir.
Ama altı yokmuş, kurtarmışlar.
altı Ağustos'ta Tottenham'a, yirmi altı Aralık'ta Chelsea'ye yenilmişler.
İşte
Abi altı enteresan bir rakam. Mesela tabutta da altı kol değil mi?
Hayda. Ne oluyoruz kardeşim ya?
Oo.
He?
Ya hocam Allah aşkına.
Hadi bir şey söyleyeyim. Hayır, altı kol. Hakikaten altı enteresan hocam bak çok.
Mesut Özil altı numarayı giydi, iflah olmadı.
Hocam dur Mesut hocam. Hocam altı kol değil mi hocam tabut? He? Tabut da altı kol değil mi?
altı kol.
Hocayı da altı kolla götüreceğiz.
Bir ara Arda altı numara giymiyor muydu ya?
Hayırlısıyla.
Allahu Ekber.
Arda altı numara. altmış altı.
He, altmış altı giyiyordu Arda. Aa, Arda altmış altı giriyordu. Bir numarası yoktu, on numaraya giydi, dünya starı oldu Arda. on numaraya döndü ya.
Neyse.
He?
Neyse.
Evet. Gelelim esas konumuza.
Beyler, Türkiye sizden özellikle rica ediyorum. Sakın bu çoluk çocuk sahibi adam şaşırdı diye düşünmeyin.
Ve Kanal altı da kapandı hocam. <laughs> Hocam Kanal altı da kapandı.
alkışımı alabilir miyim? Şimdi şimdi
Ertem ya en büyük bomba ya.
Kanal altı da kapandı.
ne o?
Kanal altı kapandı.
<laughs> Kanal altı vardı, kapandı ya. Allah Allah. Allah Allah.
Herkes delirdi.
Rasim, hocam şunu versene.
Herkes delirdi.
Hocam şunları ver.
Ay hocam
Ay.
Hocam şunları ver.
Tımarhane, tımarhane.
herkese dedi.
Hocam.